Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir videoyla beraberiz. Şükürler olsun. Şu tütsümüzü de bir yakalım. Epeydir yakmıyoruz. Şifa olsun izleyenlere diyorum inşallah. Oh, mis mis. Oh, bayılıyorum. Evet. Bunu da dikelim şöyle. Evet, bugün sizlere aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi sizden <laughs> ne istiyor diyeceğiz. Ne yapmaya çalışıyor ona bakacağız arkadaşlar. Hem de şu anda size karşı enerjisi nedir? Ya da şöyle yapalım. Size ne söylemek istiyor yapalım bugün. Evet. Öncelikle size ne söylemek isterdi onu soralım. Akabinde şu anda sizi nasıl görüyor? Siz onda nasılsınız? Ya da sizi birini anlatmak istese nasıl anlatırdı diyeceğiz. Ve son olarak da ne yapmak istiyor sizinle ilgili ya da ilişkinizle ilgili ona bakacağız arkadaşlar. Evet, benden özel tarot danışmanlığı isterseniz de Instagram hesabımız videomuzun altında yer almaktadır. Oradan arkadaşlarımız Gamze ve Arzu'dan randevu alabilirsiniz. Benimle görüşebilirsiniz arkadaşlar. Sizden ricam sadece her şeyi göze alarak, hani iyi de duymaya razıyım, kötü de duymaya razıyım diye kabullenişe geçip <laughs> ararsanız sevinirim. Çünkü o an birebir açılımlarda iyi de çıkabiliyor, kötü de çıkabiliyor. Onu da söylemek istiyorum canlar. Evet, bir de bir açıklama daha yapacağım. İki şekilde yapıyorum canlar. Çok fazla soru geldiği için bu açıklamaları yapmak zorunda kalıyorum. Bir ses kaydı yapıyorum, bir de normal telefon görüşmesi yapıyorum. Görüntülü görüşme yapmıyorum. Tamamen benim kendi tercihim arkadaşlar. Ses kaydında soru almıyorum. Çünkü geniş kapsamlı bir açılım oluyor. Telefon görüşmesinde de zaman olursa bir ya da iki soru alıyorum. Ki genelde de <laughs> oluyor. Bir ya da iki soru alıyorum. Ve o anın enerjisiyle ne çıkıyorsa, sistem ya da enerjiler ne söylememi istiyorsa onu size söylüyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar. <laughs> Hadi başlayalım o zaman, ne dersiniz? Hadi bakalım. Öncelikle aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size ne söylemek isterdi diyelim. Bir bakalım. Evet, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi size ne söylemek isterdi? Hemen bir bakalım. Üst taraf olsun. Size ne söylemek isterdi olsun. 4 tane alacağım arkadaşlar. Evet. O 5 geldi. Tamam, kabul ediyorum. 5 olsun. Bunu da söylemem gerek dedi. <laughs> Evet.
Allah. Evet. Tabii ki tarotlarımızı da koyacağız. Ne söylemek isterdimin üstüne. Burayı sadece bu şekilde bırakacağım canlar. Evet. Bu ilk sıra size ne söylemek isterdi? O olacak. Evet, güzel duruyor. Tamamdır. Şimdi sizi nasıl görüyor diyeceğiz. Bunlara da hangi desteği kullanalım? Şunu kullanmak istiyorum. Lilium Tarot, sevgiler. Lilium destesi. Şöyle de yapalım. Sizi nasıl görüyor? Sizi birine anlatsa nasıl anlatırdı diyeceğiz. Bunu 4 tane alacağım arkadaşlar. Çünkü 4 tane niyet etmiştim. O fazla geldiği için. Evet. Ve son olarak da niyeti ne diyeceğiz. Evet, şöyle iki deste de buraya alacağım. Düzelteceğim. 5, 4, 2. Süper. Evet. Şu şekilde de ayarlayayım. Evet. Devam edelim. Evet, bugün Claire hikaye kartlarımız geldi. Çok tatlılar. Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım, bunları da yer vermek istiyorum. Sizi nasıl görüyor? Evet, ne yapmak istiyor? Evet. Evet, yeterli diye düşünüyorum ben. <laughs> Bence de yeterli. Bize detaylı bilgi verirler diye düşünüyorum. Evet, hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi şu anda size ne söylemek istermiş? Bakalım. Oo, seni seviyorum. <laughs> Wow, seni seviyorum. Sen benim sadece, bakın çok önemli, sadece hayatımda gerçekten ama gerçekten en yoğun hisleri hissettiğim, gerçek bir ilişki gibi hissettiğim tek kişisin. Bana mutluluk, sevgi veren tek kişisin. Evet. Ve evet, şunu bilmeni isterim ki Şimdiye kadarki hayatımda gerçekten bana aşkı, mutluluğu veren, o hissi hissettiren kişi sensin. Evet, seni aldatmadım, aldatmıyorum. Bana güvenmeni istiyorum. Sana her zaman sadık kalacağım demek istermiş. Çünkü seni sevdim, seni seviyorum ve seni seveceğim. Burada ilk destede bunları söylemek istermiş arkadaşlar. Evet, kabul ediyorum. Evet, sana haksızlık yaptım. Sana adaletsiz davrandım. Ve çünkü benden beklentilerin çok ağırdı diyor. Bakın, beklentilerin çok ağırdı. İsteklerini yerine getirebilir miyim bilemedim. Beklentilerin çok ağırdı. Belki de benden beklentilerini karşılayamadığım için veya karşılayamayacağımı düşündüğüm için sana bazı konularda haksızlık yaptım. Kabul ediyorum. Bunu bilmeni isterim diyor arkadaşlar. Seninle buluşmak istiyorum. Seni gözlemliyorum diyor. Ve bu dönem içerisinde bazı kararsızlıklarım var. Bu sana olan sevgim ya da hissimin kararsızlığı değil. Gerçekten sana olan sevgim hala devam ediyor. Bunu bilmeni istiyorum. Ama sana yapmış olduğum adaletsizlik, sana yapmış olduğum haksızlıklar da var. Ve şimdi bunun bilincindeyim. Fakat hala sanki senin beklentilerini karşılayamayacağımı düşünüyorum demek istermiş arkadaşlar. Bakın, kıskanma diyor. Beni kıskanma. Sürekli beni kıskanmandan çok yoruldum. Beni kırdığının farkında değilsin. Çünkü ben sadece seni seviyorum diyor. Wow. Evet, dediğim gibi belli ki burada bir aranızda ya ondan çok <laughs> fazla bir beklentiniz oldu, ya onu çok fazla kıskandınız. Öyle olabilir arkadaşlar. Ya da sizi çok kıskanmış olabilir. Bakın, yani birinden sizi çok kıskanmış olabilir sizi. Ve siz demişsinizdir ki yani beni kıskanma, beni bunaltıyorsun deyip gerçekten de onun beklentilerini boş çıkarmış olabilirsiniz. Yani niye bana böyle diyor, ben onun sevgilisiyim, kıskanacağım tabii demiş olabilir. Bunlardan bahsediyor şu an gördüğüm kadarıyla. Ya da siz kıskandıysanız beni kıskanma diyor. Çok yoruldum, beni kırdığının farkında değilsin demek istemiş. Yani bu üçüncü destemizde der ki evet, ya siz ya o bir kıskançlık çalıştırmışsınız ve diyor ki beni kıskanma, ben zaten seninim, ben seni seviyorum, benim kalbim seninle. Evet, gerçekten belki de benden beklentilerim bana çok ağır geldi. Benim de senden beklentilerim vardı. Belki o da olmadı. Ama ne olursa olsun diyor ki evet, bu dönem içerisinde isteklerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki benim sana olan sevgim var. Bunu bilmeni istiyorum. Evet, sana bir haksızlık yaptım. Sana gerçekten adaletsiz davrandım. Belki de şu an için Bana güvenmeni istiyorum ve sana her zaman sadık kalacağımı da bil. Ya burada net sizi sevdiğini anlayan ve sizi sevdiğini söyleyen biri var. Ay hep aşk şeyleri çıkıyor. Bakar mısınız? Teninin kokusunu özledim. Sana bitmek bilmeyen bir arzum var. Çünkü sen benim kupa kraliçemsin. Bakın kupa şövalyesi, kupa kraliçesi, kupa ası ve adalet kartıyla. Evet, aklınızdaki kişi bariz bir şekilde sizi çok özlediğini, sizi sevdiğini ama ondan beklentileriniz olduğunu, fakat o beklentileri karşılayabilecek şu an bir gücü olmadığını ya da kendine güveni olmadığını söylemek istermiş. Ve evet, size bir konuda haksızlık yaptığını, bu alma verme dengesinin dediğimiz sevgi gösterip sevgi alma konusunda biraz sorun yaşadığını ama ne olursa olsun da sizi çok özlediğini, sizi kıskandığını söylemek istermiş ve der ki hala beni seviyor musun? Sen de beni özledin mi? Çünkü ben senin teninin kokusunu bile özledim diyor. Evet, bu dönem içerisinde mantığım seninle bir yaşam paylaşmaya izin vermiyor. Çünkü yetersizim diyor. Çok bariz bu dönem içerisinde hem maddi hem de manevi yönden arkadaşlar size yetemeyeceğini düşünmüş. Burada da diyor ya zaten hani benden çok fazla beklenti içerisine girdin ve ben o beklentileri karşılayamadığım için belki de sana soğuk davrandım. Belki de sana tepkili davrandım, haksız davrandım. Ve belki de gerçekten henüz şu an için ciddi bir beraberliğe hazır değilim modunda seni de beklentiye sokmamak adına senden vazgeçtim gibi bir şey söylediğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, ilişkinizde aslında bir üst düzeyde geçmek istiyor. Biraz daha kendini kanıtlaması lazım. Burada da onu diyor. Zaten diyor ki yani şu an seninle bir geleceğimiz, ciddi bir geleceğimiz olamaz. Mantığım seninle bir yaşam paylaşmaya izin vermiyor. Çünkü yetersizim. Maddi olarak da yetersizim. Manevi olarak da yetersizim. Senden, yani benden beklentilerini şu an için karşılayamam. Ama şunu bil ki evet seni seviyorum. Seni çok özledim. Ve aramızda gerçek bir sevginin olduğunu biliyorum. Merak ediyorum. Acaba sen de beni özledin mi? Seviyor musun? Deyip zaman zaman düşüncelere giriyormuş arkadaşlar. Bakalım sizi nasıl görüyormuş? Evet. Sizi öncelikle net bir insan olarak görüyormuş arkadaşlar. Biraz sizi çok seksi görüyor, tutkulu görüyor ve gerçekten tam da hani istediğim gibi diyor sizi. Evet.
O gerçekten istekleri ay <laughs> ben ona aşığım diyor. O da bana aşık diyor. Ben onu sevdim diyor. Yani sizi nasıl görüyor dediğimde evet sizi özlemli ve gerçekten aslında burada da dediği gibi hani beni sen de özlüyor musun, seviyor musun demişti ya. Evet burada da hala devam ediyor. Çünkü o aklınızdaki kişi sizinle görüşmek, sizi özlemiş ve sizinle görüşmek istiyor, kavuşmak istiyor. Ve diyor ki ya aslında o da benimle buluşmak istiyordur. Çünkü biz birbirimize aşıktık, tutkuluyduk ve evet sizi güzel bir aşık, duygusal bir aşık olarak görüyor. Ve gerçekten bu aşkı tekrardan canlandırabilecek enerjiye de sahip olduğunuzu çok net düşünüyor. Yani beni seviyor diyor. Evet çok nettir onu diyor. Ya sever ya sevmez. Ortası yoktur diyor. Ama belki de ona hani senden kopamıyorum tarzında bir şey söylediyseniz de evet o da farkında. Çünkü ben de ondan kopamıyorum diyor. Bu dönem içerisinde biraz unutkan olduğunuzu söylüyor. Özellikle belki de isim ve yer konusunda biraz unutkan olabilirsiniz arkadaşlar. Aşırı sezgisel olduğunuzu ve gerçekten kalp insanı olduğunuzu ama bir o kadar da mantık insanı olduğunuzu, hem kalbi hem mantığı nasıl bir arada çalıştırıyor gerçekten bazen şaşırıyorum dediği de bir düşüncesi var. Şifacı olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Yeniliklere açık olduğunuzu, yeni yerleri çok merak ettiğinizi, eşyalara çok meraklısınızdır, evinizi yenilemeye çok meraklısınızdır. Belki kıyafet çok fazla seviyorsunuzdur, yeniliyorsunuzdur, ondan bahsediyor. Evet, iyileştirici bir şifacı olduğunuzu ve onunla birlikte gerçekten bazı kötü hissettiğim durumlarda onun yardımıyla kendimi buldum. Hemen vazgeçmez diyor. Bakın ilişki üzerinde çalışmak çıktı. Evet, hemen vazgeçmez. İlişkiyi kurtarmak için hele ki severse, hele, hele ki güvenirse hemen vazgeçmez ve gerçekten çalışır, emek verir. Ve benden de onu ister. Yani ilişkide eşitlik çok önemlidir onun için. O çok şefkatlidir, bağışlayıcıdır. Sevgiyi çok fazla verir ve burada zaten bir alma verme dengesi problemi yaşamışsınız. Bundan dolayı da evet benim ona karşı çok fazla sevgi vermediğimden sürekli yakınır ki haklı, haklısınız. Çünkü öyle kendini çok kurban edilmiş hisseder. Yani kendini bir kurban psikolojisine sokar ve ciddi anlamda da fedakardır. Ama karşılığını da görmeyince emek de vermez, aşk da vermez, hiçbir şey <laughs> vermez diyor. Evet, hissiyatları çok önemlidir diyor.
Sinirlidir, sinirlidir ve sabırlıdır aslında. Sabrı taştığı zaman gerçekten yanında durmak istemezsiniz diyor. Değişken halleri var mı? Evet var. Bazen onu anlayamadığım zamanlar olabiliyor diyor. Kararsızlıkları da olabiliyor diyor. Biraz aceleci olduğunuzu, bazı konularda hani diyor ki yani her şeyi bilir diyor ya. Bilse de <laughs> konuşur, bilmese de konuşuyor. Yani her şeyi biliyor diyor. Bir fikri var diyor. Ama bir o kadar da dengeli bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. O zaten hem eril hem de dişili dengeleyebilecek kapasiteye sahip. Burada da zaten bahsetmişti sizin ne kadar dengeli olduğunuzu ve emek verdiğinizi ve her iki tarafın da, bakın bu çok önemli, her iki tarafın da eşit olmasını istediğinizi söylüyor. Hani ben seni seviyorsam sen de beni o şekilde sev gibi ya da ben bir atıyorum bulaşık yıkıyorsam sen de evi süpür gibi düşünün. Yani karşılıklı olması gerektiğini düşünüyor. Evet, sabırlı olduğunuzu ve bazı konuları da zamana bıraktığınızı çok net söylüyor. Eski yaralar kartı der ki, evet geçmişten bugüne gelen birçok problem yaşadık. Gerek ben, gerekse o, gerek anne baba problemi, gerek kardeş problemi, gerek evlat ve arkadaş problemi, gerek de maddi problemler gerçekten yaşadık ve ikimiz de hemen hemen aynı tarzda yaşadık ve birbirimizi dengelediğimizi düşünüyoruz bu konuda. Evet, eski yaraları var diyor. Yani demek ki bir şeyler paylaşmışsınız ve zamana bırakmışsınız insanları da, o yaşadığınız durumları da arkadaşlar. Evet. Ama yani burada aslında çok güzel, bakın düşüncelerde de sizi çok özleyen, sizi gerçekten seven bir kişi bahsediyor şu an. Sizi düşünürken de sizi nasıl hayal ediyor dediğimde ya da düşünüyor dediğimde de yani aşığım diyor. O da bana aşık diyor. İkimiz de birbirimize kavuşmak istiyoruz ve onu deli gibi özledim ve onun da özlediğini düşünüyorum. Çünkü biz çok emek verdik, çok zaman verdik birbirimize. Çünkü biz eskiden beri beraberdik ve gerçekten yaralarımız eskiden geliyor ve birbirimizin yaralarını zamanla ilişki üzerinde çalışarak aşka dönüştürdük diyor. Yani siz aslında birbiriniz için yaratılmışsınız diyebilirim. Çünkü burada diyor ki gerçekten birbirinizi iyileştirmişsiniz, emek vermişsiniz ve zamanla olmuş bu arkadaşlar. Ve diyor ki ben onu bırakamam ama o da hani beni bıraktı mı diye de çok net düşünüyor. Peki son olarak bakalım ne yapmak istiyor? Ay.
Yani tamamen bu keder durumundan çıkmak istiyor arkadaşlar. Bu üzüntü durumundan çıkmak istiyor. Ve gerçekten sizin yazdığınız resimlerinize, size, sosyal medyada paylaştıklarınıza bakıyor olabilir. Veya engelliyse arkadaşlar onu kaldıracak. Çünkü artık sizinle birlikte taze bir başlangıç ve bu başlangıcın da daha verimli, daha bereketli olması adına bir eylem yapacak. Ama şu depresif durumdan biraz kurtulması lazım gibi geldi bana. Şu an şu durumda yani gerçekten üzüntülü, sizin olduğunuz gibi. Burada bir ruh bağı olabilir arkadaşlar. Çünkü çok fazla aynı düşünceler içerisinde çıktınız. Ve burada hani seni nasıl anlatırdı dediğimde kendisini de işin içine katarak, yani tek birey olarak sizi görmedi. Kendisiyle birlikte anlattı aslında. Böyleydik, şöyleydik diye. Ve evet, niyetini dediğimde de sizinle tekrardan romantik bir şeyler paylaşmak, karşılıklı yoğun ve aşk tutkusunu tekrardan birlikte yaşamak istiyor. Ve bakın ilkbahar teması, zaten ilkbahardayız arkadaşlar. Muhtemelen de bu ilkbahar aylarında da ondan bir adım gelebilir. Evet, zeytin dalımız ve mutlu son. Ay, bakar mısınız? Şöyle göstereyim, çok güzel çıktı. Şöyle mutlu son ve zeytin dalı. Evet, şükürler olsun ki bakın bu insan, aklınızdaki insan bir kısır döngüyü bitiriyor hayatında. Bir girdaptan çıkacak arkadaşlar ve bu girdaptan çıkmasıyla birlikte de size bir zeytin dalı, bir barış, bir uzlaşma yoluyla gelecek. Çünkü bu insan sizinle mutlu bir son yaşamak istiyor. Gerek evlilik teklifi olabilir, gerek söz, nişan veya tekrardan birlikteliğe başlamak adına, sizinle konuşmak adına hem sizi hem de onu mutlu edecek bir konuşma yapacağını söylüyor bize kartlarımız canlar. Evet. Evet. Vallahi güzel çıktı. Beğendim. Özellikle son. Bakar mısınız? Romantizm, zeytin dalı ve mutlu son. Niyetine dediğimizde bir de ilkbahar teması gelince gördüğünüz <laughs> gibi ilkbaharda sizi çok güzel bir mutlu son bekliyor ve romantizm tabii ki diyorum arkadaşlar. Evet. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Peki. Şimdi bir de son olarak şey yapmak istiyorum. Meleklerimizden size bir mesaj istiyorum. Şunları bir alayım ben. Şöyle bir alayım. Yani size ne söylemek isterdi de güzel çıktı. Ne yalan söyleyeyim. Aslında bir bu itiraf, bir dürüstlük de yaptı yani. Ben şu an evet senin teninin kokusunu bile özledim ama senin çok fazla beklentilerini belki karşılamayabilirim demek istermiş. Ama dayanacak mı? Bence dayanmayacak çünkü ne istiyor konusunda, ne yapmak istiyor konusunda sizinle barışmak istiyor. İster yetsin, ister yetmesin, bariz bir şekilde Sizinle tekrardan bir şeyleri başlatmak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü aşıksınız canlar. Aşıksınız. Evet. Hadi bakalım 5 tane kart istiyorum sevgili meleklerimizden. Şu anda beni izleyen canlar için ne söylemek istersiniz? Bakalım. Okey, bunları alıyorum. Tamam. Şunu alalım. Şu minnoş maviyi alalım. Ve son olarak da şunu almak istiyorum. Haydi bakalım. Oo, sağlığın düzelmesi. Bakın aranızda sağlık problemi yaşayan varsa şükürler olsun ki sağlığınızın düzeleceği bir döneme gireceksiniz arkadaşlar. Evet, çünkü sizi seven, size gerçekten iyi niyetler sunan, dualar eden insanlar olduğunu, bundan bir yıl sonra veya bir yıl içerisinde de yakın gelecekte, evet, yani sorunuzun cevabı neyse ya da sizi mutlu edecek durum neyse onu alacaksınız. Bakın burada çok güzel çıktı. Belli ki bazıları arkadaşlar bir sağlık problemleri yaşamış. Bundan bir yıl önce olabilir veya bu bir yıl içerisinde ciddi anlamda sağlığınızı bozacak insanlar, belki de gerçekten yardım olarak gelen güvendiğiniz insanlardan da darbe yemiş olabilirsiniz ve sağlığınız bozulmuş. Fakat şimdi diyor ki şimdi bu yıl içerisinde ise evet, artık senin sağlığın düzelecek. Çünkü senin hayatına yardımcı insanları gönderiyoruz. Çok yakın gelecekte, bu bir yıl sonra ya da bu bir yıl içerisinde evet, sen çok mutlu olacaksın. Soralım bu evet'i ne olarak bu yakın gelecekte onu mutlu edecek, sizi mutlu edecek durum neymiş dediğimde, evet, gerçekten sizin hayatınızın yönünü değiştirecek bir olay söylüyor. Bakın daha iyisi var. Belki bu aklınızdaki kişi olabilir. Ondan daha iyi biri çıkabilir. Çünkü burada bir yeni bir yön değişikliği ve daha iyisi var diyor. Eğer bir partner düşünüyorsanız, aklınızdaki kişiden vazgeçmek istiyorsanız, evet, yeni bir yön seçip gerçekten karşınıza yeni biri çıkacak ve ona evet diyeceksiniz. Yakın gelecekte diyor. Eğer öyle bir durum içerisinde değilseniz, karar vermekte zorluk çekiyorsanız, o verdiğiniz kararda artık hangi kararı düşünüyorsanız arkadaşlar daha iyi bir karar verebilirsin. Farklı bir yön ya da farklı bir düşünceye yap. Hayır çıktı. Neye hayır? Bir şey hayır dedi. <laughs> Düşünce değil dedi. Bakın düşünce dedim, hayır dedi. Bu düşünce değil. Hayatınıza yeni biri gelecek. Kimileri için demek ki yeni bir yön seçip hayatınıza şu anki aklınızdaki kişiden daha iyi birisi çıkacak dedi belki de. <laughs> Olabilir.
Ve bakın bir fırsat, hem iş hem aşk hem de gerçekten mutluluk verici size bir fırsat çok yakında geliyor. Evet, gerçekten bu bir düşünce değil arkadaşlar. Bu bir yıl içerisinde, geçtiğimiz bir yıl içerisinde sizin sağlığınızı bozacak, sizi depresif hale sokacak ve gerçekten bereketinizi azaltan durumlar, şükürler olsun ki bir yön değişimiyle birlikte daha iyi bir netice, daha iyi bir düşünce veya daha iyi arkadaş ortamı ya da düşüncelerle dediğim gibi size bir fırsat çıkacak. Sağlığınız düzelecek. Bundan bir yıl sonra da hayır dediğiniz bir konu size evet olarak dönecek. Çünkü bu bir fırsat diyecek. Belki şu an hayır diyebilirsiniz arkadaşlar, aklınızdaki kişi için dinliyorsanız. Fakat daha sonra yakın gelecekte ve bu bir yıl içerisinde de bu hayır dediğiniz aklınızdaki kişi yeni bir yön seçerek daha iyi bir pozisyonda, daha iyi bir ruh haliyle bir fırsatını bulup size evet dedirttirecek. Yani çok güzel çıktı. Bu bir yıl içerisinde olacak. Zaten bir yıl döngüsü. Belli ki bir sağlık problemi yaşamışsınız. Belli ki gerçekten canınız sıkılmış ve artık bir yön değiştirmek istemişsiniz. Belli ki ve bir şeye hayır demişsiniz. Şimdi diyor ki evet, şimdi sana bir yön belirleteceğiz. O gün hayır dediğin ya da bugün hayır dediğin şey bir yıl sonra ya da bu bir yıl içerisinde farklı bir formatla ya da bir kılık değiştirerek senin karşısına gelecek daha iyi olarak ve sen evet diyeceksin. Belli ki şu an bazıları hayır dediği şeyden pişman. Hayır, pişman olmayın diyor meleklerimiz. Doğru yaptın hayır diyerek ya da uzaklaşarak. Çünkü o kişi zaten sana geri gelecek ve daha iyi bir fikirle, daha iyi duyguyla, daha sağlam belki de arkadaşlar bir teklifle gelecek ve sen evet diyeceksin diyor. Çok güzel ve yakın gelecekte dedi. Evet, yani şu an hayır dediğiniz bir şey, yine söylüyorum, sizin hayrınıza. <laughs> Evet, hayır demeniz gerekmiş. Çünkü muhtemelen çok kısa zaman içerisinde o hayır evete dönüştürecek bir eylem, bir yön değişikliği seni bulacak diyor. Çünkü senin sağlığın çok önemli. Sağlığını düzelt, tekrardan olma dedi. Vallahi meleklerimiz böyle bir şey dedi. Bilemiyorum. Kimlere uydu? <laughs> Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.